akşamlar dostlar. Bugün sizler ve Transformers Robots in Disguise oyununu oynuyoruz. Hmm. Bir an demiştim ki hmm, Minecraft'tan sonra oynayacağım. Ama yani Minecraft'ın 10 bölümünden sonra ama yine bunu ben belirlemeye karar verdim. Dördüncü hmm, bölümde çekmedim Minecraft'ın. Bazı ala verdim. Bunu oynayalım. Bir gün bir gün bir atalım. atalım. Onsuz Minecraft 10 bölümde o tez bitecek. Ee, yani. Ben bir eve bölümünü oynadım Qabağçadan. Biraz da oynayacağız da emin de açılacak. Bu Bumblebee'dir. Bumblebee'nin yanındaki kırmızı e cheese sıtımıydı diyersen ya da sıvı pis <laughs> üzerinde buna benzer sembol bulunan Transformers ürün varsa bu sembolü cihazın kamerasıyla tavatmak bir seviyeni oyunu sınıfını aç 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 açla bir. ben şimdi size tercüme edeyim. Eğer dev üstünde e, ne oxsa bir tane sembol varsa onu telefonun kamerası scan skan O bir neçe gün uzatılırsa senin marketine gidecek. Bir dakika cevabım indi. <tik> Geldim dostlar. E, e, anamın telefonunu aldım scan için. Çünkü ben de bir bir transformasyoncağı yoktu. Amma telefondan da alıram. Hə, şöbə. Bax, şunu va yem oxuyub sizə təqdim edəmadım. Baxın, burada da göstərib. Mən bir də transkripsiya yazdım. In this quiz in the size. dizimin üstünde de bir tek ee, gel. şey bir Sight Vibes oyuncağı var. Bunu skan ettim. Evet, evet. Neden? Beğenim bu bebe. Değil gördüğünüz gibi e, robotu skan ettim. Yani sizde Ama bunu cevap başkasının telefonunda evyesiz. Başkasının telefonunda evyemezseniz onu. Bakın Side Vibes. Side Vibes tek adım Ninja. Ninja. Bunu skan etmişim. Bence özü de boz, bozdu böyle telefon ana anama atalım. Bekle. Bir dakika, bir dakika. Hayır hayır hayır, skaner bitti. Skaner bitti. Tamam. Skan... Ha, bitince ben size e, nasıl verirdim? Kilisler ver. Hatta almazsın şey verir. Ee, öğrenecek daha çok şey var. Sana etrafı göstereyim mi? Ücretsiz olarak bir robotun çırpı açacaksın. Yok, hmm. Ben bu oyunu min defa oynamışım. Bumblebee'nin başka bir halını açacaktım. Pul yok ben neyse. Burada yoktu, enelgon var. Yani bunu da biliyorsunuz. Mitris. Ee, neymiş bu? Kafa kavus. Bir dakika. Ha, Kav, kafa Hı, kavuşturan mayın. başta kavuşturan bomba. E, böyle e, toprağın altında. Ha ondan. Hmm. Iı, Kuludalıq bölümünde hiç ikinci bölüm. Oynayağın. Iı, Sayt minikon da var burada. Minikon. Eh, bakın Bu. Bumblebee, Sound, Wave, Mena, Sol, Ultra. Bir bilmiyorum. bunu da bilmiyorum. Gavatonus, um, Prime Stone, B Side, Skyhammer. A uh, Skyhammer, Hammer, Hammer, Hammer. Ha bu, ha bu kombin bir botmuş. E, um, Crush kombin, Crash kombi kombinasyon falan kombinildi. He, Power Hero, Starscream, Scream, Bisk. Um, yani sonunda bilmiyordum. Pavavon, Spokonok, Grand Ponder, Wretched, um, Spring Old, Clear Fire, Overear Kru Rat, Grand Town, Windy Raid, Iron Height, Razopole, Prowl, Megatronos, Steve Job, um, Thunderwolf, um, Fracture, Underbite, Jazz, Drift, Optimus, Greenwald, Stongan, Fixit. Bir saç farkısı var mı O ortada çıkığımızı Sweep Stim ya da Jazz Stim. Daha da ne yapmışlar karıştırdım. Drift'in iki mini konudu. Öyleyse başlayalım. De yanımızda da bir tane mini var. Onu da dön dönüştürüyor. Bu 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 iç. Hoppa dakika ay yet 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 ay hoppa disiptikin avcısı çıktı nikonda maşın evi yapıyor hiç sight vibes mındı ezdim geçtim onunla be ha ha cevabım yeni <laughs> 130 puanım var Artık uzun da bilmem ne işe yarıyor. Gel buraya. Hop. Oh, oh. minikon Mini kontrolüm. Mini kontrolümüz da Ben de dönüşüyorum. Um, Sight Pipes robotunu da hoşum. Transform gösterdi gösterdiler. Değilsen olurdu. Hop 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 pa. Yenə bir disiptik navcəsi çıxdı. Bu onun öz qığıcıdır bu səfər. Amma minikonumuzu dönüşdürdüyümüzdə o getdi. Amma sonra təzədən geri qayıtdı. Hə, çox asandı bunlar. Mən bu oyunu axlıma gedə-gedə oynadım amma bütün robotları vağmadım. Var Um, tüm bölümler oynayanda bir skano videosu çekelim. Siz ıı, Robot yüklü yükleyip oynayabilirsiniz. Yani çok meraklı oyundu. En, telefonda en beğenilen be oyunlardan biriydi. Ama en Beğenmeni ve yükleneni Transformers Forget the Fitch yani e, Transformers Savaşçı var. Bu da. En çok o hoşlanır. Transformers Forget the Fitch, Forget the Feat'e. Bakın yani onun da videosunu çekmiştim evvel. E, bu ne videosu? Ay da bunun videosu. Of! E, bu bize verilen e, ben öf öfşe, almaz e, şeymiş. Ultra Spark yani e, üstün kıvırcım kıvırcım da üstün gelp demedi. Gördüğünüz gibi her robot var burada. çok da şeydi robotlar, yani transform sistemi var ise kadar koyup var yani o kadar ama bu ay jet fire koymuyor jet koysaydı bomba olardı bence ne bileyim ben jet çok hoşlanıyorum jet birinci disiptik olmuştu ondan sonra otobot bakın bu da bir adım. Sırak grubundandı yani avtomat. Minikonda adı Bass Breaker 5 Breaker 1. Disiptik'in sonra otobot ol. bu Bass Breaker ya da Düzgün ıı, tera, öf F diyemem tera, Terafüz edilen bilmiyorum. Ama yani yok mu? Kasırga, Hemur, Skog, Hemur, Sterat, Hemur, Kasırga yani Hortum, Skog, Hemur, bunu bilmiyorum. Sterat, bunu da bilmiyorum. Ama Storm olsaydı bilirdim. Storm, hava, yok lan. Fırtına, yani ıı, Hortum, böyle kosmos için bir şey anlayamıyorum yani aslında. Cihazı. Spark. Yani yani Ergon yıksam Optimus'un baba cevabından. Ava düvem deyip ki ve şivem. Hatta bir dakika oldu bir tane Optimus göstermişti. Transformers Robots in Disguise'da deyilsin yani Robot Transformator Transformers bilirəm e, Robots in da Robots in disguise deyilen insan cizvenen robotlar mənasına gəlir. Hmm. Of bu Optimus'u beğenirim. Combine, combine bir vəşmə Power Sugi, Mega Hero Crash Büyük Figür, Titan Değiştirici, Battle Pack, Varol, Power, su su evit su vayo bivest vayo savaşçı titan Hero One step evo tek adım Egon Blizzard Vision Class Ultra Magnus yani bu Ultra Magnus da Optimus Vision Titan Galdia